Bir de ağlıyor ha. Bir de ağlıyor, utanmadan ağlıyor ya. Ne diyeyim? Utanmadan ağlıyor, ne diyeyim? Ha? Ee,
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın yirmi dokuzuncu bölümünden ilk kamera arkası görüntüleri paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, kamera arkasından Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in birbirinden özel kareleri yayınlandı. Kamera arkasında kol kola gezen iki arkadaş e, herkese pozitif enerji saçtı. İşte sizler için Yalı Çapkını'nın setten olan mükemmel kareleri. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.